Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün Fortnite tekrardan normal oyuna build'i getirdi. Ama merak etmeyin, build'in olmadığı oyun modu da oyun içinde mevcut. Yani ikisini de oynayabiliyorsunuz ve bence bu yaptığı Fortnite'ın mükemmel bir şey ve yani teşekkürler, sonunda yıllardır bunu bekliyorduk. Gireceğiz, build oyunda insanlar build atmayı unutmuş mu unutmamış mı, nasıl oynuyorlar bakacağız arkadaşlar. Arenada birazcık tilt olmuştuk zaten. Yarın da Doğu Cash Cup var, onun için arenada şampiyon ligi olmaya çalışıyorum ben de. Neyse çok uzatmadan arkadaşlar, videoyu geçmeden önce içerik mağazasında Ermon kodunu kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Hiçbir şey almasanız bile mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar kodumu. Ve aşağıdan abone ol tuşuna basarsanız, bir de like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Ve arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi oyun içinde modlar mevcut. Burada solo, zero build solo, normal solo, zero build duo, normal duo. Yani build tamamen gelmedi. Yani tamamen geldi. Eski build'le yapılan tüm modlar var. Bir de build'le olmayan build'siz mod var. Şimdi biz normal build'liyi oynayıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Dediğim gibi Fortnite'da build'siz oyun modu hala durmasına rağmen Fortnite build oyun modu getirdi. Yani kısaca şöyle, geçen chapter'da olan tüm oyun modları var build'li bir şekilde, herhangi bir şey olmadığını düşünün. Bu sezon ekstra Fortnite'a build'siz mod geldiğini düşünün ve build'siz modda ekstra 50 kalkanınız oluyor gibi düşünün derim. Çünkü hani mantıken aynı o şekilde yani hala tüm modlar var. Sadece Fortnite'ın build'siz bir tane modu var. Zero build mod diye. Nereye atlayacağımı bilemedim bu arada. Oh, yes. Öl ya, niye bu kadar kaçtın oğlum? Reis öleceğini bile bile ne kadar kaçtı. Beyler şimdi build'in gelmesi problem değil de biz build yapmayı unutmuşuz. Yani ben bunu birkaç oyun girdim ve gördüm hani arenada bile ben build yapmıyorum. Yapamıyorum çünkü unutmuşum. Ya gerçekten unutmuşum arkadaşlar. Benim gibi olanlar yoruma Aha. Bu reis ne yapıyor burada? Benim gibi olanlar yoruma yazabilir mi arkadaşlar? Benim gibi build yapmayı unutmuş olanlar. Çok fazla arka plan sesi var bu arada ya. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Fortnite'da build kasmayı mesela bayağı hani şeydim yani, uzaktım. Yavaş yavaş şu an alışıyorum tekrardan build yapa yapa. Burada çok adam ölmüş. Şuradan bizim bir shield bulmamız lazım arkadaşlar ya. Arkadaşlar shield bulmak çok sıkıntı ya. Yani keşke öyle olması da çok sıkıntı shield bulmak. Hani Fortnite'da normal oyunda. Normal oyunu birazcık oynanır kılmak için Fortnite'da shield yani adam öldürdüğünüzde shield gelmesi lazım bence. Hani arenada olanın normal oyuna da gelmesi lazım ki biz hani daha daha zevkli oynayalım yani. Bence çünkü zamanında vardı biliyorsunuz. Yani Fortnite o zaman bence daha zevkliydi. Adam öldürdüğümüzde Adam öldürdüğümüzde shield geldiği zaman hani o devri hatırlıyorsunuzdur elbet. Burada ne var? Oo, bana shield lazım ya. Yani bu da okey de yani. Bu da okey de hani. Bu arada arkadaşlar mobil build'i kendi isteğimle oynamıyorum. Mobil build'de bir bug var. Yani daha dur sen adamı öldüreyim. Tank geliyor. Tank geliyor abi ya. Fortnite'da bug var arkadaşlar. Ben ne olursa olsun mobil build'den kurtulamadım. DX11'e geçtim. DX12'ye geçtim. Fortnite'ı yani nice. Böyle ağzına vururum işte. Yani DX11'e geçtim. DX12'ye geçtim. Hep Fortnite'da mobil build var arkadaşlar. Sebebini bilenler veya düzelmesini bilenler ne olur yazabilir mi ya? Çünkü beni çok sinir ediyor. Yani mobil build'de oynamak istemiyorum. Ama oynamak zorundayım çünkü başka seçenek... Oha. Başka seçenek yok yani. Yani seçenek yok dedim. Bug hani neyi alırsam alayım Fortnite'da mobil build oluyor. Yani lütfen yardım ederseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumları okuyorum. Aa bu ne? Oha! Bir saniye, bu ne? Beyler bu var mıydı? Bu var mıydı? Yeni mi geldi? Allah için. Bu yoktu galiba oğlum, oha. Mobil Build'de daha delay'li bu arada ya. Sanki öyle geliyor. Mobil Build'de kalayım mı arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz Mobil Build hakkında? Aha orada gördüm. Şimdi bu reisin yanına gideceğim ama. Bu reis nerede? Az önce buradaydı. Bu kadar hızlı kaçmış olamaz ya. Ben inanmıyorum bu kadar hızlı kaçtığını. İmkanı yok bu kadar hızlı gitmesinin ya. Dibimdeydi beyler. Kendimi patlatacaktım bu arada. Son anda kurtuldum. Ne veriyor? Şundan bir tane alalım. Şöyle yapayım. Allah Allah. Adam dibimizdeydi arkadaşlar. Oha. Bir şey değil mi? Bu ara çok iyiymiş.
Arkadaşlar sıçtık. Arkadaşlar çok sıkıntılı. Niye bu kadar vurdu bu lan? Adam da canı dolduruyor ha. Çok vurdu lan. Çok vurdu arkadaşlar. Yani bu birazcık bana ağır geldi. Hani bu vurma bana biraz ağır geldi. Allah Allah. O ne silah kullandı ki? Bu arada Combatare, elimdeki Combatare güzelmiş ya. Güzel bir silahmış. 4 kill'imiz var arkadaşlar. Acele etmemize gerek yok. Şu an sadece sakin oynamamız lazım. O reis ne yapıyor ya? Hala oradan bana baktığını gördüm. Bu iplerin arasından. Ona ben giderim arkadaşlar. İki tane impuls kullanırım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım ne oluyor? Ne oldu beyler? Abi o adam ne kullanıyor beyler? O adam ne kullanıyor? Onun kullandığını ben de istiyorum. Adam ne kullanıyor? Adam çok iyi bir şey kullanıyor. Çok iyi kafa yapan bir şey kullanıyor. Kafama nasıl vurdu gördünüz mü? İki seferdir ağzıma etti aha. Gerçekten iki seferdir canımı eritti. Yok etti yani canımı, canıma bakın. İki seferdir hani tek sefer değil bile. Allah Allah. Orada mini var. Yes. İşte bu. O adam büyük ihtimal öldürmüştü. Bu arada ben kargaları öldürmem lazım. Size bir taktik arkadaşlar. Kargaları öldürün. Kargaları neden öldürün? Çünkü et verebilir size. Mesela bak. Görüyor musunuz? Ya benim ihtiyacım vardı hani. Bu ne ya? Bu bir işe yaramıyor galiba ya.
Şimdi kargadan aldığımız etle de canımızı doldurabileceğiz. Arkadaşlar ben yerden bir şey aldığımızda falan hani alışık değilim box atmaya. Çünkü gerçekten Fortnite'ın bu hissine o kadar alışmışız ki. Ki yani bilmiyorum. Sizce arkadaşlar Fortnite build'li mi daha iyi, build'siz mi? Hani şu anda iki mod varken söyleyebiliyoruz. Hani ikisini de oynayıp deneyebilme imkanımız varken sormam daha mantıklı olur. Hani geçen her sorduğum zaman da Fortnite'ın bir kısmını oynayamıyordunuz, anladınız mı? Birinde build'li oynayamıyorduk, diğerinde build'siz oynayamıyorduk. Şimdi ikisini de deneyebiliyorsunuz. Sizce build'li mi yoksa build'siz mi arkadaşlar? Buradan yukarı çıkmak, buraya yukarı çıkmak büyük bir dert diyecektim. Bu derdi çözdük şu anda. Zona gitmemiz lazım. Build'li mi build'siz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. <clears throat> Ayrıca yarın Cash Cup var ve ben Cash Cup'ı oynamak istiyorum ama puanım daha 3000. Yani puan kasamadım, kasamıyorum yani. Oruçta çok zor oluyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Oha! Beyler bu elimdeki Combat AR çok iyi lan. Bu yeni mi geldi beyler ya? Yoksa var mıydı? Benim gitti. Benim nereye gitti? Benim minim vardı. Minim vardı arkadaşlar. Benim minim kayboldu ya. <clears throat> Nice. Oh! Ne oldu? Çok değişik şeyler oldu. Şimdi ben zon 5 vuracak değil mi? Yo 2 vuracak. Tamam şükür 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 şükür. Şükür şükür. O nasıl sesti? Çıkaramadım. Boğazım şey ya, biliyor musunuz beyler?
Yapma. Oh. Tam üstünde kalacağım zannettim. Çok güzel domuz. Şimdi Ramazan ayındayız ama oyunda domuz eti yemem haram olur mu? Ama oyunda sonuçta. Hayır. Neyse, build var Allah'tan. Şu an bunu build olmayan modda yapmış olsaydık arkadaşlar ölüydük. <clears throat> Çünkü ağacın tepesinden düştüğümüzde yani GG oluyoruz bildiğiniz gibi. 12 kişi kalmış, 8 kill almışız bu arada. Bu oyun iyi kill alıyoruz ya bu oyun. İyi kill alıyoruz beyler. Rahatız. Şöyle tekrar ghostlayalım. Bayağı doldu canım yani şu an. Materyalim de iyi. Ben bu oyunu bakalım yine sürüklemeye çalışacağız arkadaşlar. Oh. Evet. O hataya düşmeyeceğim. Hep yaptığım bir hatadır ama düşmeyeceğim. Siz de yapıyor musunuz arkadaşlar o hatayı ya? Dürüst olun. Biz bizeyiz çünkü. Arada yanlışlıkla böyle 200 odun veriyor musunuz dalgınlığınıza gelip? Aslında oradaki impulsu almak istiyorum da. Ama bu no build mod değil. O yüzden impuls çok önemli değil. Önemli tabi de yani. Şurayı kırabilsem. Kendi de çıkamayacak ki şu an buradan arkadaşlar. Şu an kendi buradan çıkamayacak. Kendi sıkıştı. Ben bilgi almamışım bu arada. Oha. Şimdi aynısını ben sana yapabilirim. Za. O bilgi nasıl almadık ya? O bilgi almış olmamız lazım beyler. Ama bilgi yok. Aldık mı acaba? Bug'a girdi falan. Yok. Şu an bu adam benim burada pusuyor, bekliyor olması lazım ama henüz çıkmaması korkuttu beni. Tam dibimde değil miydi çünkü o adam? Rift kullandı. Aslında o olabilir mi ki Rift kullanan? Rift kullanan kişi olabilir ya. Ama tutsak iyi olacak. 125 canımız var ya. Okey.
Balık, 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 balık. Balık da yakın değil çok ya. Balık hiç yok arkadaşlar. Öldüm. Ne yapacağız arkadaşlar? Tamam, kafi. Altımızı bağladık kırılmaz şeyle. Şu an third party yemem lazım benim. Eğer third party yemezsem bu fight'tan çıkamam. Yes, ağacı da kırabiliyorum. 4 kişi kalmış arkadaşlar. Ya ben hariç 4 kişi. Oh, bu oyunu kazanmak istiyorum gerçekten. Ve şöyle yapacağım. Daha üstünde bir adam olabilir mi diye düşünüyorum. Aa, bitti. Aa, çok azmış lan sprey. O mantarları yeseymişim keşke. O hayır. O mantarları hala yiyebilirim ya. Abi sprey çok azmış ya. Yine bana gelmiyor değil mi o? Bana geliyor bu. Yo, bana gelmiyor. Ah, burnum aktı. Vallahi çok burnum akıyor ya. Aa, bu taşlar ne kadar veriyormuş lan. Ben niye her şeye şaşırıyorum beyler? Sanki ilk defa Fortnite oynuyormuşum gibi falan. Ama gerçekten saati değil hani. Gerçekten şaşırıyorum ama niye hani? Hani orijinal kuşlu adam var. Kuşlu adam var, problem yok.
Abi şu an bizim pusmada oynama imkanımız yok arkadaşlar. Canımız kötü çünkü. Ki herkes pustuğu için. Yani biriyle fight'a girsem şu anda başkası third party atacak. O yüzden hiç kimseyle giremiyorum yani. Yani şununla fight'a girsem şurası sıkacak. Şuraya girsem şurası sıkacak. Yani şu an en uygunu arkadaşlar böyle bir alanda adamlarla kaldığınızda eğer manyak değilseniz adam gibi bekleyip herkesin fight atması, sonrasında ise adamlarla fight atmamız. Bu arada beyler buraya kadar video izleyen herkese çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma ne yazsın yoruma? Yoruma 20 yazarsa çok sevinirim. Gerçekten buraya kadar izleyen insanları göreyim. Çok önemli bir şey çünkü videonun sonlarına kadar izlemek. O adam nereye gitti? Zon bende bu arada. Oo. Şu olmasa keşke ya. Aa. Bırakırım peşim. Ne dersiniz arkadaşlar? Öldü ha? Yes. Aa, alabiliyorum. Çok iyi. Harpın çok iyi bir silah. MK7 mi? Oğlum bu silah kalkmadı mı? What? Bu ne oğlum? Fark etmez bu arada. Orası kırılır ha. Kırılır kırılır, az kaldı. Bir şarjör daha kırılacak bu. Kırıldı aynen. Cici. Aa, bu sefer de bana bağladı lan. Aa, zon nerede? Zon bende.
Nice. Big'imizi alalım. Launchpad yok. Bu kötü bir eksi. Aynen, aslında planım benim buydu ve başarılı oldu. Çok güzel. High ground'ı aldım. Let's go. Zona öldük. Zona ölüyoruz. Yes, let's go. GG arkadaşlar. 13 kill oyunumuzu tamamlıyoruz. Sizce arkadaşlar düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Fortnite build mi, Fortnite build'siz mi? Yani hepinizin yorumunu bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.